Evet.
Merhaba.
Sen giriş yap.
Bugün boyama videosu çekeceğiz. Tek renk.
Hmm, şimdi benim burada görevim ne acaba?
Şey, böyle tek renk bu, bu bütün boyalardan seçeceğiz. Yedi boyadan da.
Tamam. Tamam, ben gözlerimi kapatıyorum peki bunu.
Hayır, ben kapat. Sen benim gözümü kapatacaksın.
Ha tamam. Ee, peki bunun için bence bir göz bandı kullanalım. Ne dersin?
Olur.
Tamam. Hemen alıp geliyorum göz bandı.
Tamam.
Şimdi İnci'ye hemen bir göz bandı getirdim. Bakalım, kapatıyoruz. Hazır mısın?
Evet.
Hiçbir şey görmüyorsun değil mi?
Aa.
Peki bu kaç? Ay bakma, tahmin et bu kaç?
İki.
Nasıl gördün?
Görmedim. Görmedim.
<laughs> Bir daha kapat.
Şimdi
Bu kaç?
beş.
Tamam, görmüyor arkadaşlar. Kapat gözlerini. Şimdi önce bundan seçmeni istiyorum.
Şimdi.
Kapat. Seç.
Hmm.
Tamam.
Bakmıyorum.
Söylemiyoruz rengi en son.
Ay, çok korkuyorum.
Şimdi buradan şöyle şöyle çalkalım, çalkalım, çalkalım.
Renk.
Şimdi buradan.
Biraz görüyorum şuradan.
Seçtik mi? Tamam.
İnşallah kötü renk değildir.
Bakalım neler seçmiş.
Ay. Yedi renk.
Şimdi bu boyalarımızdan seçiyoruz.
Korkuyorum. Hangi? Diğer pastel mı?
Bilmiyorum hangisi. Evet.
Diğer.
İkinci pastelimiz. Ay, İnci karar veremedi. Evet. Şimdi şu kutumuzun içinden seçelim bence, ne dersiniz?
Olur. Geldi mi?
Hazırız. Evet. Seç.
İnşallah güzel renk.
Ay, acaba.
Evet.
Hayır, geri koymak yok.
Kötü renk inşallah. Değil.
Şimdi vallahi bilemiyorum artık hangisi olduğunu.
İnşallah pembedir bu. Mor da olabilir.
Tabii.
İki renk de güzel.
Şimdi buradan seçtiriyoruz.
Çok
Burada. Aa, evet, bunu da seçtik. Ne kaldı?
İnşallah güzel.
Son.
İki tane mi?
Ha, iki tane daha. Şimdi bundan seçiyoruz. Seç bakalım.
Kaç tane kaldı?
Hmm, bir kutumuz kaldı.
Ama hani iki tane.
Tamamdır. Açma. Sakın açma.
Hayır.
Kapat.
Hayır.
<laughs> Hayır.
Hayır, şunlar kaldı.
E, hayır, bir tane bu kaldı. Kapat.
Hı.
Açma.
Bakalım ki görmüyorum.
Elindekini bırak. <laughs> Şimdi Allah. Şimdi bundan geç çekiyoruz.
Anne az önce biraz renklerimi gördüm.
Seç. Tamam. Evet. Şimdi hazır mıyızdır bakalım.
Açabilirim.
Bakın neler seçtim.
Şu an söylüyorum. Bir, iki, üç.
İki, üç. Bunları seçtin, üzgünüm. İki aynı renk. <laughs> Şimdi, şimdi böyle bir Hello Kitty defterimiz var.
Boş ver, en güzel. Ben. Şimdi sıra annemde arkadaşlar. Ben seçtireceğim.
Şimdi ben de mi seçiyorum? Ha, ben şimdi sıra bende.
Evet.
Vallahi bakın dur, ters oldu galiba.
Tabii.
Evet, hazırım.
Annemle hile yapmadığın için.
Yok, hiç hile yapmıyorum. Hiçbir şey görmüyorum.
Şimdi ilk böyle kutudan başlayalım kutumuzdan.
Başlayalım.
Seç bakalım.
Seçtim.
Güzel.
Aa.
Şimdi sıra. Böyle bir kutumuz var. Kutumuzda sıra.
Nerede? Ha.
Burada. Hı hı.
Kötü bir şey mi seçtim yoksa?
Hayır, en güzel. Az önceki biraz kötüydü ama.
Tamam. Başka?
Şimdi sıra bunda. Bir dakika açacağım.
Görmüyorum.
Açtım çünkü.
Başka? Bekliyorum, bekliyorum.
Pastellerimizden.
Hmm.
Karıştır, karıştır. Oh.
Bunu seçtim.
Diğer pastellerimizde sıra.
Nerede?
Burada.
Burada mı?
<laughs> Benim.
Burada mı?
Burada.
<laughs> Şunu almak istiyorum. Dur bakalım.
Anne o kırık ama.
<laughs> Tamam, o zaman bunu aldım.
O kırık.
Allah. Başka kaldı mı?
Şimdi iki tane, iki tane kaldı. Oh. Şurada. Hayır. İçinde.
Ha.
Anne ben bunun içinden mi seç?
Bitti mi?
Hayır. Son bir tane kaldı. Seç bakalım. Burada. Burada.
<laughs> En altlardan seçeceğim şöyle.
Seç. Hı. Hadi. Bir, iki, üç.
Hmm, hepsini farklı renk seçmişim neredeyse.
Ama bak benimkiler farklı.
Aa, şimdi bakalım hangimiz nasıl bir boya ortaya çıkartacak.
Taşırmayan asla kazanır.
Hazır mıyız?
Evet. Bütün renklerimi yanıma aldım.
Tamam. Ben de çok hazırım. Sen bunu mu boyuyorsun?
Hı, sen de bunu.
Tamam. Hazır mıyız?
Aha. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Başladık.
Hmm, nereden başlasam?
Bu ucu yokmuş. İnci değiştirmem lazım.
Değiştirebilirsin. Hile değil.
Evet arkadaşlar, hile yapmıyorum. Ucumuz kırılmış.
Evet.
Bakın.
Kırıldığı için hile yok.
Gerçekten hile yok.
Hile yok yani.
Dur hatta onu da öyle bakmadan alalım.
Hı, hile olmasın yani.
Hile olmasın kesinlikle.
Hile bakma.
Oh.
Bakmak hile. Öyle.
Aa, kurşun kalem geldi.
Boş ver lütfen.
Olsun. Şansım bu geldi.
Şansına bu. Bunu değiştirmek yine değil. Tekrar değiştirmek yine değil. Um,
Başladım boyamaya.
anne arkadaşlar gösterelim bari.
Bakalım. En son biraz boyayalım, sonra gösteririz. Bu da bizim pekmezimiz.
Evet. Belki yarın da bunu çizeriz.
Aa.
Videomuzda.
Evet. Biraz İnci sizlere kedilerden de bahsedebilir daha sonra.
Ay. Evet, böyle ben kedileri çok sevdiğim için evde üç tane kedimiz var.
Evet. Tanışırsınız bir gün onlarla da, tamam mı?
Evet, bir milyon abone ulaşınca evimize gelip bizim kedilerimize bakabilirsiniz.
<laughs> Hadi bakalım sen arkamızda dur. Biz çünkü şimdi işimiz var bizim pekmez.
Evet. Bunu taşımak önemli değil. Bence güzel yapmak önemli.
Hmm. Ben şöyle yıldızlarımızı boyayacağım.
Anne ilk kez hiç taşımadım arkadaşlar için.
Ay ben de. Çok dikkatli boyuyorum.
Arkadaşlar için hiç taşımadım. Anne arkadaşlar için hiç taşımadım. Video çekerse de anneyi çok iyi. Bizim gibi videolar çekiyorlar.
Evet. Peki İnci, bu arada bence günümüzden bahsedelim mi?
Hı
Mesela bugün neler yaptın? Bahsetmek ister misin sen izleyen arkadaşlarına?
hı. Evet. Bugün ben dükkana gittim arkadaşlar. Jimnastiğim vardı, piyanom vardı. Piyanoda müzikler çaldım. Müzik çalmayı ben çok seviyorum. Piyanoda eğleniyorum arkadaşlar. Piyanonu giden varsa kalp bıraksın. Pembe gelseydi pomponlarını bozacaktım. Anne pembe gelseydi pomponlarını bozacaktım.
Oo.
Artık mavi yaptım.
Hangi renkmiş? Siyah. Hmm.
Hmm, bir saniye.
Siyah balon olur mu hiç?
Hı.
Şimdi biz artık bayağı bitirdik bence. Ne dersin?
Bence de.
Bence de.
Ama biraz daha vardı.
İnci'yi bekliyorum. Bak bak bak, pekmeze yaramazlık yapıyor pekmez.
Arkadaşlar kedimiz var bizim bir tane, çok yaramaz, ısırıkçı.
<laughs>
Hatta göstereyim yine size. Çok çok ısırıkçı. Bak şimdi yine ay.
Allah. <laughs>
Arkadaşlar görün kedimiz. Bakın. Aa!
Dur çizmesin Allah.
Ay. Bakın böyle bir kedimiz var.
Evet. Sence kaç puan veriyorsun bize? <laughs>
Kedimize kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Yoksa bin puan verenlere çok büyük bir kalp vereceğiz.
Şimdi biz bitirdik mi resimlerimizi?
Ben bitirmedim.
Hani? Ha, oraları mı kaldı da onları da boyayalım.
Hı hı. Şuralar da bitecek.
Ben bitirdim.
Hı hı. Arkadaşlar bence benim daha tatlı oldu.
İkimizin de renkleri çok başka bence, ne dersin?
Hmm, bence de biraz değişik oldu renkler. Benim renklerim değişik, senin renklerin değişik. Kahverengi kullanmamışız arkadaşlar. Sıra kahverengide. Yüzünü kahverengi mi yapsam? Bence hmm, sade kalsın arkadaşlar.
Evet, hazır mıyız?
Şimdi şuralarda kaldı anne.
Bence oraları boyamayalım. Sepet gibi kalmış.
Boyayacağım.
Çok boyayacak mısın peki?
Arkadaşlar şuralara şey yapayım mı böyle? Hmm, böyle güzel yanaklar yapayım. Kızarmış yanak.
<laughs> Bitti mi?
Hı hı.
Hazır mısınız?
Evet.
Gösteriyoruz.
Hangimizinki daha güzel?
Çok güzel olmuş İnci. Ne kadar güzel duruyor.
Hı. Evet bence de.
Bu İnci'ninki. Bu da benim yaptığım.
Bence çok güzel oldu renkler.
Puanlarınızı yazın, biz de üstüne şuraya yazalım.
Evet. Tebrik ediyorum seni İnci. Çok güzel bir çalışma oldu.
Abone olmayı unutmayın.
Bizi takipte kalın.
Evet.
Hoşça kalın.
Bye bye.